Bir tarafta CHP'nin PTT'nin içinde kadrolaşma var iddiası, diğer tarafta da PTT'nin genel müdürünün gülmesi. İşte böyle tansiyon yükseldi mecliste, komisyonda. Gelin o tartışmayı izleyelim.
Gereksiz istihdamın gizli işsizlik yarattığı, çalışanların motivasyonunu bozduğu ve giderleri artırdığı açıktır diyor.
Sayıştay raporuna yansıyan bir detay PTT'ye ilişkin. CHP'li Deniz Yavuzyılmaz raporu yorumladı, PTT'de AKP kadrolaşması var dedi.
Yani tırnak içinde diyor ki genel müdürlüğe siyasi saiklerle birçok fanatik AK Partili'yi dolduruyorsunuz diyor.
Görüntü Meclis KİT Genel Komisyonu'nda PTT hesaplarının görüşüldüğü sırada çekildi. Karede sadece CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz var. Yavuzyılmaz'ın Sayıştay raporunu dayanak gösterdiği sırada yaşanan tartışmada böylece kayıtlara geçti. Çünkü Yavuzyılmaz konuşurken PTT Genel Müdürü Hakan Gülten gülüyordu.
Yani Sayın Genel Müdürüm hiç gülmeyin. Biliyoruz, o yüzden hani objektifim demeyin. Hani bunu zaten söyleyemezsiniz. Zaten neler yaptığınızı biliyoruz. Evet.
Gülten'in kendini savunmasının ardından CHP İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu konuştu. Tartışmaya AKP milletvekilleri katılınca gerilim yükseldi.
Diyemezsiniz, saygısızlık edemezsiniz.
Şimdi bir
Biz sizinle tartışırız ama bu meclisin hukukunu koruyalım diye söylüyorum.
Kemal otur Kemal Bey. Oturun ya.
Sen bizi her gün yargılıyorsun, gıkımız mı çıkıyor? Ben her gün yargılanıyorum. Her gün yargılanıyorum. 4 tane hapis cezası aldım, gıkım mı çıktı?
Ne yapacaksın ya? Dövecek misin ya? Otur ya.
Tartışma sona ermedi, tansiyon düşmedi, toplantıya ara verildi. Ama aranın öncesinde bir olay daha yaşandı. Meclis tutanaklarına da yansıyan duruma göre CHP İzmir Milletvekili Atilla Sertel'in danışmanı toplantıyı kaydediyordu. Bu sırada 5 milletvekili danışmanın üzerine yürüdü, onu darp ederek kamerayı almaya çalıştı.